Türkiye'nin ifade özgürlüğü konusunda haksızca eleştirip faslın açılmaması gerektiğini söyleyen Alman dostlarımızın bizim samimi uyarılarımıza tahammülsüzlükleri ve bunları farklı yönlere çekmesi de bizi üzmüştür ifadelerini kullandı.
Abi. Abi. Abi.
Bağış, Türkiye'den gelen açıklamaların ifade özgürlüğü çerçevesinde değerlendirilmesi gerektiğine vurgu yaptı. Türkiye-Almanya dostluğunu Avrupa Birliği müzakere sürecini ilerletmek için bir fırsata dönüştürmek herkes için iyi seçenektir dedi.
Abi. Ne yapıyor abi?
Almanya'nın Türkiye'nin Avrupa Birliği müzakerelerine bir fasıl açmasını veto etmesinin ardından Avrupa Birliği kurumlarına ve başta Almanya Başbakanı Angela Merkel olmak üzere Avrupalı liderlere çağrı yağıyor.
Gel abiye gel yazın. Yazın gel abiye.
Ortak mesaj birliğin Türkiye ile diyaloğu azaltmak yerine arttırmak.
Gel. Gel annem abiye gidelim gel. Gel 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 uyandıralım abiyi gel.
Liderliğini pek çok uluslararası krizde akil adam olarak rol almış olan Martti Ahtisaari'nin yaptığı Bağımsız Türkiye Komisyonu Avrupalı liderlere bir mektup gönderdi.
Hadi. Heh. Hı. Hı.
Mektupta geçen haftalarda yaşananlar Türkiye'de sivil toplumun gücünü ve katılımcı demokrasi için zor koşullarda sesini yükseltebilme kararlılığını gösterdi denildi.
Abi. Hani abi?
Avrupa Birliği'nin Türkiye ile bağlar geliştirmesinin hem Avrupa'nın hem de Türk toplumunun çıkarına olduğu vurgulandı.
Ne yapıyor abi? Hı.
Bölgesel politikalar konusundaki yirmi ikinci faslın açılmasıyla müzakere sürecinin işler hale gelmesini savunuyoruz.
Onu bırak anneciğim.
Son gelişmeler ışığında Türkiye ile temel haklar ve hürriyetler konusundaki fasılların da acilen açılmasının uygun olacağını düşünüyoruz denildi.
Hı.
İnternet üzerinden de Almanya Başbakanı Angela Merkel'e hitaben bir elektronik dilekçe kampanyası başlatıldı. Change nokta org sitesinde yer alan çağrıda Avrupa Birliği müzakerelerinin engellenmesi Türk halkının Avrupa'daki demokratik geleceğine zarar verir.
Abicim.
Avrupa Birliği Türkiye'de ilerlemenin aracı olmalı. Daha çok Avrupa hem Türkiye hem Avrupa hem de dünya için iyidir denildi. Metin sayfada Türkçe, İngilizce ve Almanca olarak yer alıyor.